Evet sevgili YouTube, sevgili canlarım, Empires Allies Severler Derneği hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. En son bir önceki bölümde hatırlarsanız Kaytana'yı yenmiştik. Yani ikinci adadaki boss'u yenmiştik. Seri hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bu toplama kısımlarını sevmeyen arkadaşlar hemen üç dakika ileri sardırsın. üç dakikacık ileri sardırsın. Biz buraları toplayıp geliyoruz agalarla. Evet, burada kalan agalara söylüyorum. Nasılsınız agalar, iyi misiniz? Kanalda bir FIFA yirmi dört serisi çekmeyi düşünüyorum. Kariyer modu serisi. Çünkü FIFA aşeriyorum bu aralar. Dedim ki neden sizle paylaşmayayım. İsterseniz yorumlara yazın. Hemen atarım vallahi hiç. Hazır ben de aşeriyorum. Takılırız yani beraber. Hemen durun. Şunları bir şey yapayım. Bu ne lan? Wheel. Oo güzel. Ek abicim, ek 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 ek. Tamam, sen bunları toplaya dur. Yeni boss açıldı mı? Lan biz seni yendik ya. Tamam, yenmemişiz gibi davranıyorum. Yenmemişiz gibi davranıyorum. Biz seni yendik oğlum. Kalıbımı basarım yani bunu. Neyse. Hunker Down iki. Güzel. Bir tane nük ver de bitirek direkt. Sharpen Plus. Güzel. Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sık abicim. Ulan ben bir önceki bölüm seni yendiğime... Ha, server hatası veriyordu, o yüzden olmadı. Bak gene server hatası verdi. Ulan şerefsiz oyun. Ha şimdi düştü. Bunun için ne istiyorsun? Commander, we connect risk. Grove bilmem ne bilmem ne bilmem ne task. Grove bilmem ne bilmem ne bilmem ne task. Grove, grove, grove. Hazmat suits, rewards. Use skip command. Geç abi şunu. Alan büyüt diyor. Büyüteceğim zaten. Buralara şey yapacağız. Confirm. Ve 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 dolandırıcılıkta bugün. Dolandırıcılıkta bugün. Şunları topla lan, topla şunları ana.
Hah, geldi herhalde, geldi. Battle Jada Bombs. Tamam. Jada, Jadacığım hayırlı olsun. Şunu da bir topla elindeymişken. Daha government'ları toplayacağız. Oho. Ver abi. Şu enerjileri ver. Sen topla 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 topla. Devam et devam et devam et devam et. Iron'ları topla. Ore'ları topla. Her şeyi bir topla bakayım. Şunu toplamış mısın? Toplamışsın. Government'ları topla oradan. Sonra biz ne yapalım? Biz bu arada biz bu arada upgrade, upgrade, upgrade. Şu Dripper'ı research'le. Tamam tamam, okey. Sıkıntı yok. Sana bir upgrade çakıyorum. Hayır. Bitirmeyeceğim. Ee, top değil de sanki top top. Tamam, seni research'liyorum lan. Sen de research'liyorum. Al. Upgrade. Bu arada seni bitireceğim. Buradan ver abi. Coin değil. Petrol, petrol sektörü. Petrol zengin olacağım. Dur. Hemen şu gıdayı şey yapalım. Gıda krizini çözelim. Hemen çözüyoruz, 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 çözüyoruz. Evet, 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 evet. Bu da tamam. Hemen iron krizini çözüyorum. Çözdüm abi. Ne kaldı lan? Ha. Tamam, buralar okey ya. Buraları da topladık. Hemen deniz kuvvetlerine takviye. Bu Golden Butcher'ı nasıl yapacağız ya? Ben Golden Butcher istiyorum. Tamam, sen geç. Seni bir topla, seni bir topla, seni bir topla. Paylaş değil, yanlış bastım. Şunu bir şunu research'te ha. Tamam, bu araştırılabilir. Buna gerek yok. Açıldı mı lan kilidi? Oo, açılmış. İki tane uçak. Natalya gel. İki tane uçak. Bunlar patlatır. Cadacığımla hemen dövüşelim. Vuramıyor ki. Oh, yarasın. E, savaştım cadayla. Neyse gel bu arada şunu gel topla. Yanlışlıkla elimiz çarpmış deriz. Battle Jada Bombs. Tamam. Savaşırız. Mühim değil. Şunu skip dedim. Sonra şunu skip dedim.
Envanterde uçak var, dur. Şu uçağı bir koyalım. Oo, envanterde bayağı uçak var. Bak Dripper'ımız var mesela burada. Koyma da. Koyuyor gibi yap. Mesela burası hava kuvvetleri değil mi? Bekle. Bak şuraları aç hemen. Aç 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 aç. Evet, harikasın. Bu ne lan? Ne para istiyor lan bu böyle? Şurayı açıyorum. Aç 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 aç. Şu adayı komple bir açın. Şu denizi de aç. Arada şey gibi kalmasın. Deniz donanmasını sığdıramıyoruz. Heh. Şu alan komple bir benim olsun. Tamam mı? Şurayı da açıyorum. Açtım. Evet. Sağ baştan. Dur. Enerji bitecek. Enerji bitecek. Hemen enerji krizini çözeyim. Tamam, bitti mi? Bitmedi. Devam. Evet, fullledim enerjiyi. Sen sağ baştan burayı bir temizle. Buraya artık iyi bir askeri kışla kurarım buraya. Değil mi? Şöyle şunu da temizle. Hah, temizle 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 temizle. Tamam. Şimdi yollar, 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 yollar. Bu ne lan? Değişik değişik şeyler gelmiş yine. Bana yol ver, yol ver, yol ver. Tank mank verme, bana yol ver. Helipad. Helikopter pedi. Hmm. Recycling Center. Control Tower. Bak şuraya dümdüz bir alana. Lan para bitmiş ya. Tamam, bunu bir sonraki bölüm yaparız. Önemli değil. Biz yerini açalım da. Yerini hazır edelim mi sevgili YouTube? Yeter ki açması kalsın. Yerini hazır edelim de. Şu adayı komple ver bana o zaman. Tamam. Şu boşluğu da ver. Her yeri ver. Bu adayı komple istiyorum. Bu ada artık benim himayem altında bu ada. Hatta bekle. Harita sınırını da veriyor mu? Dene, denenir. Denenir. Aldım. Al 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 al. Son. Verdin enerjiyi. Verdim enerjiyi. Evet. Tamam. Artık askeri şeye hazır. Hazırız.
Bak şöyle bir şey yapabiliriz ha. En çok para isteyen şey ne? Hayvan gibi para isteyecek ama. yirmi üç bin, otuz bin, yirmi üç bin, yüz elli bin mi? Şu. Obelisk. Ah lan. Parasını ver. Hayır. Şuradan on dört bin coin alıyorum. Evet. Coin'i ver. Gerisini verme. Şimdi buraya ne yaparız? Bak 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 ne yapacağım şimdi buraya. Wall'u boş ver. on beş bin kontrol kulesiymiş yalan zaten. Oho. Abi şuraya bir kontrol kulesi, tamam mı? Finishing. Tamam, bitir. Gene aynı şekilde, gene aynı şekilde kontrol kulesi alıyormuş gibi yapacağız, tamam mı? Lan kontrol kulesinin parasını ver bana. Gerisini ben çözeceğim. Tamam. Kontrol Tower ikiyi aldım. Bir de yol alacağım şimdi buna. Yolum var mı? Yol öbür tarafta. Road. Heh. üç bin mi? bir iki. Aha, yanlış koydum. Evet. Başka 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 başka. Bu değil, bu değil. Heh. Şuraya bir tane kontrol kulesi. Şuraya bir tane yol. Sonra başka şu üç yüz bin mi? Ha bak üç yüz bini ver. Yok otuz binmiş. Neyse tamam, o da olur. Buradan ne yapacağız? Bak yolları koyduk. Sonra diyeceğiz ki buralara uçakları park ettiklerini düşünün. Tamam mı? Tamam. Normal yol istiyorum. Yok, helipad de istiyorum. Şuraya da bir tane helipad. Tamam mı? Yo, helipad burada dursun. Tamam. Helipad de burada. Geldin abi, uçağı koydum buraya. Uçakları koy buraya. Her an kalkış hazır. Her an kalkış hazır. Uçaklarımız her an kalkışa hazırdır. Depoda var mı uçak? Var. Helikopter var mı depoda? Yok.
O zaman bana helikopterimizi bir şey versene. Dur şuradan alak direkt. Military. Bu değil, bu değil, bu değil. Şöyle helikopterimizi bir şey. Oo, şu güzel. Bak havaya fışt, kalkacak gibi bu. Ama bu bu. Bak elit elit helikopter. Şuraya at, tamam mı? Tamam, şimdilik iyi. Şimdilik iyi. Şimdilik iyi. Bu ne? Al abi şunu. Tamam. Bonus verdi, güzel. Neyse biz savaşa devam. Savaşa devam. Gemi gemi gemi. Gemi gemi gemi. Gemi. Gemi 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 gemi. Gemi gemi gemi. Gemi. Gemi gemi. Öf. Çok iyi. Bu düştü. İşte işler şimdi kızıştı. İşler şimdi kızıştı. Tamam. Beni bir on sekiz seviye yaptı oyun. Kendimize gerek. Evet. Oo, güzel şeyler geldi. Devam, devam, devam. Durmak yok, yola devam. Gel. Uçak, uçak, helikopter. Uçak. Yok, bombacı pardon. Uçak, uçak. Helikopter. Helikopter. Üf, ne vuruyor kanka bu böyle, kafayı yiyeceğim. Tamam, uçak gemileri de şunu halledecek şimdi. Tamam, bu düştü, bu düştü, bu düştü. Uçak gemileri. Fair target mı? Poor target. Aha, yanlış ünit almışım. Neyse, Allah'tan ünit kaybetmedik. Şöyle tamam. Yanlış şey açmışım ya lan. Tank, tank. Ee, topçu. Asker. Sen bir aradan çık.
Baba baba baba. Savaşın çetinliğine bak. Sen de çık aradan. Bizim artık bol bol araştırma yapmamız lazım o zaman. Şeyler yetmiyor. Sık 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 sık. Sıkın şunu. Savaşlar da kasmaya başladı ha. Güzel. Askerim ölüyor. Askerim öldü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Felaket. Asker basmamız lazım. Şu bak, şu tam ortada görmüş. Hocam. Evet anladım. Limited dediği için bir sürü asker var ama bana normal asker vermen lazım. Tamam. Gold'dan yana sıkıntı yok. Gold'dan yana sıkıntı yok. Sen bas. Bas bunu bas. Bozaka Soldiers. Bas abi. Basıyor mu? Tamam basıyorum. Aynı performansı senden de bekliyorum. Baraka iki. Evet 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 evet. Tamam. Tamam bas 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 bas. Çok yavaş basıyor lan. Heh. Sonra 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 yeni şeyler açıldı ya. Buraya government dikeceğim. Endüstride ne var? Endüstride bir şey yok. Element Z rafinerisi. Hmm. Oil well üç. Element Z kolektör üç. Shipyard. Barracks. Hangar. Government. E niye yok? Level yirmide. Allah Allah. Government açılmadı mı lan? Shipyard iki açılmış. Ne açıldı az önce? Allah Allah. Az önce bir şey açıldı da ne açıldı? En ufak bir fikrim yok yani. Neyse tamam. yirmiyi bekleriz, ne olacak? Şu, şuraya mı bir şey verdi? Depoya. Air Force Research. Kaç tane element size var? Bayağı var.
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Lan ne yapıyorsun sen gene denizin altına çık. O zaman düz yol çekelim hemen. Düz yol çekelim. Düz yol, düz yol, düz yol, düz yol. Düz yol. Nerede düz yol? Gimme düz yol. Evet, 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 evet. Niye yerleştiremem lan oraya? Şimdi buralara nasıl bir yol çıkarmamız lazım buradan? Şimdi buradan uçak geçireceklerini düşünürsek, tamam mı? Buradan uçak geçecek. O yüzden çift yol. Tamam, buradan şöyle fış çıkardılar. Burayı çiftliyorum. Şöyle bura çiftli dursun. Uçağı çıkardılar. O yüzden şuraya çiftliyorum. Şekilsiz durabilir ama şekilsiz durmayacak. O iş bende. Şuraya da çiftliyorum. Tamam mı? Tamam. Bak oldu. Buradan uçakları çıkardılar diyelim. Buraya kadar getirdiler. Buradan şuraya transfer ediyoruz. Buradan. Tabii ondan önce dur. Bunu boş ver, bunu boş ver. Army bilmem bilmem ne. Bunu da boş ver. Last Station Military. Hmm. Şey binalar var. Kendinden emin, kendinden emin binalar var burada. yirmi beş seviye. Assault bilmem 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 ne. Tamam. Tamam. Sıkıntı yapmayın. Canınızı sıkmayın. Şuraya madem hava kuvvetleri dedik. Tamam mı? Bak şuraya hava kuvvetlerinin şeyi vardı ya depoda, onu atacağım. C değil, bina. Binalarda ne var? Air Research Lab. Heh. Şunu gel kur bakayım. Bir de normal yol atayım bir etrafına ben onun. Normal yol. Evet. Buraya da şey atacağım. Bakın çok güzel olacak şimdi. Çiçek atacağım.
Bitir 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 bitir. Heh. Abi hemen buradan da bir araştırma ver bana. Gold Reaper mı? Upgrade şeyi var. Limiti var. Sen Gold bilmem bilmem ne. Onları nasıl alıyoruz? En ufak bir fikrim yok da. Tamam. Sen de burayı upgrade dedin. Burada var mı bizim başka basabileceğimiz? Air Force. Ha, Reaper. Bas, Reaper basmaya başlayın. Tamam, sen de Reaper bas. Para, parasal sıkıntı yok. Bas bas Reaper bas. Tamam, iki tane Reaper basın. Ha, üstümüz güzel, sağlam. O zaman iki üç savaş daha yapalım. Ondan sonra bölümü sonlandıralım. Lan ne diyorsunuz? Tamam lan. Bu tamam. Bu tamam. Uçak tamam. Poor, fair, great. Sen çık bakayım bir arada. Savaşlar kasmaya başladı ha. Bak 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 bak. Şeyime sıkıyor. Tank öldü lan. Şerefsiz. Fair target. Şunu da sıkacağız o zaman. Poor target. O zaman buna sıkıyor. İki mi? İyi, di- direkt vurdu. İyi lan, direkt vuruyordur. Aldık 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 aldık. Gel abi. Şeker adam gel. Uçak. Bak uçak için bir. Helikopter için iki. Bir tane daha uçak ver bana. Sen bu tayfayı yen cadacım. Şu vuruşa bak. Bizimkilerin F on altıları kaldırışına bak. Çok iyi lan. Tamam. Sıra kuzgunda. Kasapta pardon. Sonra bunun adını bilmiyorum. O devralacak olayı. Abi sen devralıyorsun. İzlemeyin izlemeyin sıkıp.
Güzel. yedide yedi. Hadi ilk şeyini bitirelim onu. Asker, asker. Hmm. Asker, asker. Askerlerin tamam. Top. Bir tane topun var. Bir tane tankımız var. Şu top çıksın aradan. Top sıkıntı. Topu çıkartmamız lazım aradan. Önce topla vuruyor tankı erisin diye. Sonra askeri saldırtacak. Asker de önemli. Evet. Tamam. Komutayı tanklar devralabilir. E bu da tank. Ne farkı var ki? Sık kafaya. Ulan tankım gitti. Tankım gitti. Tankım gitti. Bir tane tank üreteceğiz. Unutmayın. Unutturmayın. Savaşlar ne kasıyor lan? Kafayı yersin. Admiral, you can use the merchant. Admiral diye bir şey açıldı galiba. Oo. Canımlı cicimli konuşuyor bu bende. Niye? Ha dur, yeni arena almayacağım. Ne diyorsun? Ha. Şeyle savaş diyor. Tamam, savaşırız. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir, biz, bize asker borcun var şu an. Tank borcun var şu an. Bir dakika. Kabul etmiyorum. Nerede o? Bir tane bundan ürettir. Kayıp verdik o kadar. Bir tane bundan istiyorum. Bir tane bundan ürettir. Hatta ürettirmekle de uğraşma. Bir tane de tank satın alacağım. Ne alsak? Şöyle afilli bir şey olsun. Güzel bir şey olsun. Çok da abartı olmasın. Hmm. Şu hoşuma gitti lan. Şunu alacağım. Rus askeri gibi böyle. Rus tankı gibi böyle bir şey var burada. Gel abi, seni hemen militariye atıyorum seni. Sen aslında devreye gezen bir tanktın. Kendine gel. Sadece durmuyordun yani oralarda. O zaman benden bu kadar sevgili YouTube. Bugün de bu kadar. Bir sonraki Empires Allies bölümünde görüşmek dileğiyle. Dur. Bana Element Z de ver. Element Z de ver. Kaçışın yok. Bunu atlamayalım. Tamam. Bir sonraki Empires Allies bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.